Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinde neler olacak? Emir Feride'yi koruyabilecek mi? Ümit yaptıklarının cezasını çekecek mi? Songül Tarhunların servetini ele geçirebilecek mi? Hikmet'in vasiyetini kim değiştirdi? Öncelikle Songül'le Ümit'in oyunlarından bıktık artık diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Ayrıca Emir Feride'yi Ümit'ten korusun, Feride Ümit'in yanına dönmesin diyorsanız beğen tuşuna basın. Şimdi analize geçiyoruz. Hikmet'in ölümünün ardından Tarhunları çok tehlikeli günler bekliyor. Songül ile Ümit Tarhunları bitirmek için birlikte hareket edecek. Songül Tarhunların tüm mal varlığını almak için harekete geçiyor. Ümit Hikmet'in vasiyetini ele geçirecek ve içeriğini değiştirecek. Bu değişiklik Kemal'i hayal kırıklığına uğratacak. Emir açıklanan vasiyetten şüphelenecek. Emir gerçeklerin peşine düşecek. Bir taraftan da babasının vasiyetini yerine getirmek için Feride'nin Ümit'in yanına gitmesine izin vermeyecek. Ümit bu duruma çıldıracak. Feride'yi eve döndürmek için tehlikeli bir plan yapacak. Feride Ümit'in yanına dönmek zorunda kalacak. Songül imzaladığı boşanma belgelerini bulamadığı sürece diken üstünde olacak. Cavidan Songül'den şüphelenecek ve Songül'ün bir açığını bulacak. Cavidan adım adım gerçeklere ulaşacak. Kemal Hikmet'in vasiyetinde ona yer vermemesine çok üzülecek. Narin Kemal'in sıkıntısını öğrenecek. İkili birbirlerini çok sevdiği için her zorluğun üstesinden gelecekler. Bakalım Songül'ün sonunu kim getirecek? Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.